Gözde bizim küçük kızımızdı. Kendisini el bebek gül bebek büyüttük. Balıkesir Üniversitesi'nde Fen Edebiyat Fakültesini bitirdi. Mutlu bir aile saadetimiz vardı ya. Nasıl oldu bilmiyoruz. Bu katille tanıştı.
7-8 ay diyeyim bir arkadaşlıkları oldu. Sonra bana söyledi. Ben de babasına ilettim. Babası kabul etmedi.
Bizim bütün karşı çıkmalarımıza rağmen, ağlayarak karşı çıkmamıza rağmen, yöremiz uymaz, töremiz uymaz, adetimiz uymaz, yemeğimiz uymaz, konuşmamız uymaz, muhabbetimiz uymaz dememize rağmen kızım bu evliliği tercih etti. Ben istiyorum dedi.
Ben çok seviyorum dedi. İstiyorum dedi. Evlenmek istiyorum ve sonuçta evlendiler.
Bir iki ay içinde evlilik yürümemeye başladı zaten. Katil de bitik bir insandı. Böyle bir insanla evlendi kızımız. Yürümeyen bir evliliği oldu. Katil gece 12'de 1'de dövdüğünde annesine telefon ediyor. Kızınızı dövdüm diyor.
Anne bak dedi, kafam şiş, kollarım morarmış. Bak anne dedi, dayanamadık zaten. Babası da duymasın istiyor. Meğerse çocuğu çok tehdit ediyormuş. Bu dayak olayı devam ediyor mu daha diye sordum. Anne nereye kadar gider bilmiyorum dedi. Anne baba kanınız donar ben anlatsam. Kanınız donar anne baba dedi. Ben dedi o kadar şeyler yaşadım ki dedi. Ölümle tehdit etti dedi.
Ama kızımı bağlayıp dövmüş. Üstüne sıcak, çaydanlıktan sıcak su damlatmış ya bu. Düşünebiliyor. Bir esire bir şeye yapılmayacak eziyetler yapmış ya. Daha sonra banyoda kabloyla avret yerlerine vurmuş ya. Daha ne söyleyeyim ya bir baba olarak? Ne söyleyebilirim ya? Böyle bir şey mi? Vahşet mi? Vahşi bunlar ya. Karaktersiz vahşi bunlar ya. Sonuçta kızım dayanamadı ve bizi tehdit etmiş. Anana 10 yıl yatırırım, babanı 5 yıl yatırırım, öldürürüm. Çocuk aileme bir zarar verecek diye bu acılara katlanmış yıllarca.
Sen beni kabul edersen et, etmezsen sığınma evine gideceğim. Olur mu annem dedi.
Sonuçta dayanamadı, geldi kızımız bize. Bağrımıza bastık. Her şeyle yardımcı olmaya çalıştık. Ve zaten annesi ben işe getirip götürüyoruz. Sürekli ayrılmıyorduk. Yani takip ediyorduk kızımızı.
Koruma kararımız vardı. Koruma kararına rağmen polisler biz bir şey yapamayız dediler. Neden olduğunu sorduğumuzda da diyorlar ki evin yanında 600 metrekarede ancak müdahale edebiliyorlarmış. Zaten 10 gün sonra da Gözde'yi öldürdü.
Olay günü de 6'ya 5 vardı, beni aradı. Anne biz geldim, parkın oradayım. Dikkat et dedim. Anne kimse yok parkta dedi. Babama tatlı aldım dedi. Ezan okunuyor anne bak dedi. Derken karşısına dikiliyor. Karşısına dikilince Serdar burada in anne aşağı deyince ben koştum. 3 basamak kaldı inmeme. Bırak kolumu sesiyle 4 el silah sesi. Yerde Gözde ölmüştü. Kalbinden, başından, göğsünden ve sırtından vurmuştu. 5. elde kendine sıkıyor. Kendisine sıkması da artistliğinden. Çok seviyordum da kendimi de vurdum hesabı. Gözde'nin yanında bir polis memuru olsaydı öyle olur muydu öyle? Gözde'nin hiçbir suçu yoktu. Bu evlilikte Gözde'nin sadece sevmesiydi. Gözde sevdiği için öldürüldü. Ve ben bir an önce cezalandırılıp artık hüküm almasını istiyorum. Onunla karşı karşıya gelmek beni bitiriyor. Bir hafta ben kendime gelemiyorum, toparlayamıyorum.
Mahkeme sürecinde olayı bir daha yaşıyoruz. Zaten biz sürekli ağlıyoruz, evde ağlıyoruz.
Koruma kararları aktif olarak uygulansın. Hiçbir kadın ölmesin. Yani bu caydırıcı cezalar gelsin. İstediğim bu.
Evet.
Caydırıcı cezaların gelmesi.
Gönüller yaralı olduğu için bu işin kısa sürede bitmesini arzu ediyoruz. Binlerce dava var bizim gibi, binlerce mağdur aile var. Yani işte sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. İnşallah duyuyorlardır. Sayın Adalet Bakanımızın biraz daha hızlandırmasını, biraz daha hakimlerin, savcıların çoğaltılmasını, mahkeme salonlarının çoğaltılmasını istiyoruz.